Incorporated.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her her saniye büyüme büyüme o- o- oynuyoruz da ben neden doksan dört yaşında başladım? Neyse arkadaşlar. O ne oldu kafama? Kafama ne oldu? Kas oluşturan sorum hangi ülke ya kas oluşturan sorunu ya robot cinsi ya bu oyun müthiş. Amerikan bayrağı kaç tane yıldız? dokuz on nedir? yirmi. Yes! En sonuncuyu ben yaptım. Amerikan salladım. Salladım. Sallıyorum. Yes. Yüzüme ne oldu benim? Aman bunu geç. Hadi buna. Ya. Öf. Allah. Ya benim yüzüme ne oldu? Neyse şu, şu parkuru yapayım. Uzunmuş. Bayağı uzun ama hemen yaşlanmadan yapalım arkadaşlar. He hatırladım arkadaşlar. Ben bir kere bu oyuna girmiştim. Video çekecektim. Sonra bir tane olay olmuştu. Çekememiştim. O yaşta kalmıştı. O yüzden ama olay neydi unuttum. Ee, e, dur. Burayı da yapacağım. Ah! Benim yüzüme ne oldu? yirmi bir. Roblox'un The Blocks ilk sürümü ne zaman yar yaratıldı? Ya Çeyreğe yedi. Yedi. Ya yedi. Heh. Oha kafadan attım. Verin şu kupayı bana. Aferin. Şimdi ben şu merdivenden çıkacağım.
Arkadaşlar, arkadaşlar benim bak maske takmışım, beni kandırıyorlar bak arkadan bir şey var. Kesin düş, düşeceğim ama bir şansımı deneyeyim. Zıplayarak gidersem daha iyi. Arkadaşlar bende bir değişiklik oldu. Bakamıyorum. Bakamıyorum. Arkadaşlar ne oldu bana? Kanatlarım çıktı ve yüzüm değişip düşüyordum. Hayır, hayır. Arkadaşlar gördünüz göreceğiniz kadar. Daha çok gösterirdim ama bu çok sıkıntılı bir şey. Daha ne kadar var? Daha ne kadar var? Ben arkadaşlar daha yüzümü gösteremedim. Hayır, hayır. Hayır. An çok mu kaldı? Az mı? Bilmiyorum. Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu yolun sonu yok. Malum. Son eklememişler. Heh, geldik. Arkadaşlar daha net gösterebilirim. Bakın arkadaşlar yüzüm böyle. Dur, en yaşlıları. Oo. Arkadaşlar acaba nasıl bin yaşına geldi? Oo, yüzüm kuru kafa oldu. Bu ne? Arkadaşlar arkama bir şey geldi. Oha, cesedim başlıyor. Kemik var arkamda. Labirent güzel. Yenildik. Arkadaşlar ben labirent, labirent, labirentte çok kötüyüm.
Buradandır. Şu an iç güçlerime güveniyorum. Hiç bilmiyorum yolu. Ay, kazandım. Arkadaşlar içgüdülerim iyiymiş benim. Şu bitonu bir bitirelim biz. Tıklamalar kaldı. Bu bitmedi hiç. Arkadaşlar bu bunu belki en sonda yaparız videonun. Ne diyor? yirmi kazanma. Burada bir başarım var mı? Parkta falan. Çok yaşlandım ya. Bu yaşa gelen var mı? altı yüz kırk bir, altı yüz kırk iki. Bu neymiş? Şurada bir uzun çubuk var. Uzun çubuğun sonunda başarım var mı? Var. Orada bir insan var. Ne diyor? Beş kazanma lazım arkadaşlar. Bir kazanmamız daha lazım. Neyi kazanabiliriz kolay? Kolay neyi kazanabiliriz? Şu cam şeyi. O birazcık kolay. Arkadaşlar adamın canına, adamın yaşı iki binlere geçmiş. Hadi kanka birlikte yapak. Yardım et. Arkadaşlar ben durduruyorum. Bu başarımı yapıp Arkadaşlar adamın yaşı bir de tipi. Yaşıyla tipi hiç benzemiyor.
Bu sonsuza kadar sürer. Arkadaşlar durdurup yapıp açacağım. Arkadaşlar bu bitmiyor. Şaşırmadım. Zaten ne başarım var? Ya bak elli başarım falan diyor da oyunda elli başarım var mı? Ben hiç elli tane şey göremiyorum. Şaka yapıyorlar. Hemen cam şeyini yapalım ya bence. Hala tip değişmedi ya. Değiş artık. Bine gelince mi değişeceksin hadi. Merak ettim. Hem <clears throat> hem takipçilere, arkadaşlara göstereceğim. İçinde ben varım. Maske bak. Full maske. Neyse. Biliyorsun. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz. Ben neden öyle konuştum bilmiyorum. Tabi elli dört yaşlarındasın sen. Aferin. Yardıma gelin. Herkes buraya geliyor. Yardıma gelin. Birincisi bu. Diğeri ne? Diğeri ne? Aferin. Diğerine, diğeri, diğerine yardıma gelin. Yazayım. <coughs> Help. Yanlış yazmış olabilirim. İngilizcem o kadar iyi değil. Help. Please. Aferin. Ya hızlı olun, hızlı olun. İşte saçmalayın. Hadi bine geçeceğim. Binde değişik bir şey olacak. Bir ön. Bine geçiyoruz arkadaşlar. Ve daha biraz var. Ya geçin bak, sonuncu yer. Geç, biliyorum ben yolu. Sana göstereceğim, geç. Bak göstereceğim yolu sana, geç. Gel geç. Sen gel gel. Gel geç. Biriniz geçsin.
Oo! Bildi. Arkadaşlar bir de benim tipim değişti. Oha, iki kazanma veriyor bu. Arkadaşlar cadı oldum. Cadı oldum. Arkadaşlar lütfen şuradan bir beğeni atın. O kadar uğraşıyorum lütfen arkadaşlar videolara. Artık şu yukarı şeye gidebilirim, bambu çubuğuna. İki tane sayılıyormuş. Allah'tan gitmişim. <clears throat> Aslında ben hiç atlamadım da herkesten aldım bir yer. Ama neyse. Bambu çubuğu heh. Kaç istiyordu? Beş kazanmam var benim. Heh. Arkadaşlar ben bunu rahat bitiririm. Rahat bitiririm arkadaşlar. Rahat. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. O iki kazanma verdi. İyi. Ben buradan çıkamıyorum. Ya. Reset çekeceğim. Mecburen. Tamam. Uf, yaşlanmışım ya. Başka neyin kilidini açabiliriz? Arkadaşlar ee, başka ne kaldı? Abi ben uzaya uçmak istiyorum. Abi beni uzaya bırakır mısın? Hadi tren açılsın. E, o yirmi kazanmaymış. Şu parkuru yapayım arkadaşlar, bu bu parkuru yapacağım.
Ya karakterim birazcık hızlı. Karakter arkadaşlar, karakterim çok yavaş. Ben bu yaşa kadar dayanabilseydim dayanamam. Ama dayanabilseydim herhalde yataktan çıkmazdım. Yatak. Ya önümden çekilsene. Kimse. Ya arkadaşlar geçilmiyor. Arkadaşlar hile yapmışlar. Bura geçilmiyor. Aferin, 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 aferin bana. Af ya zıplamıştım orada. Arkadaşlar o zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Diğer bölümde devam ederiz. Ve her zamanki kapı, kapanış ve bay bay. Ve bay bay.